İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomu geçmeden önce kanalıma abone olmamışsınızsa kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, AlpNavruz ve Ayça İşi Turan'dan muhteşem paylaşımlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, takipte kalın, kanalımı izlemede kalın.